Türk-İngiliz ilişkileri nasıl başladı? Savaşlar dönemi. Bu podcast'te yüzyılları aşan Türk-İngiliz ilişkilerinin Osmanlı dönemini ele aldım. İngiltere ile olan ilişkilerin başlangıcının Osmanlı ile başladığı sanılsa da ilk ilişkiler Haçlı Seferleri sırasında gelişmiştir. Seferlerde sağladığı başarılar ve cesareti sebebiyle Aslan Yürekli olarak anılan İngiltere Kralı birinci Richard, Müslüman Türkler ile ilk münasebete giren İngiliz kralı olmuştur. Daha sonra birinci Edward Selçuklulara karşı savaşan Haçlı birliklerinin arasında yerini almıştır. Bu nasıl bir ilişki denilirse eğer, savaşların kültürler arası alışverişlerde çok önemli bir yeri olduğunu hatırlatmakta fayda vardır. Osmanlı dönemine gelindiğinde de durumda pek bir farklılık olmamış, yine Haçlı Birliği içinde yerini almıştır. Fakat bu kez saldırıya geçmiş olan taraf gazaya çıkan Osmanlı'ydı. Niğbolu bozgununu tadan milletlerden biri olan İngilizler, Timur'un Yıldırım Beyazıt'ı yenip esir etmesi üzerine memnuniyetlerini gösteren mektupları Emir Timur'a göndermekten geri durmamışlardır. Venedikler, Fransız ve Avusturyalılarla diplomatik ilişkiler kurulması on altıncı yüzyıla gelmeden başlamışken, İngilizlerle ilişkilerin gelişmemesinde gerek coğrafi olarak uzakta olunması ve gerek İngiliz krallarının papalık etkisinde kalıp Türkleri kafir ve din düşmanı olarak görmeleri etkili olmuştur. Bu kararın diğer bir nedeni ise henüz o kadar da gelişmemiş olan İngiliz deniz gücünün Türk korsanları tarafından rahat nefes alamıyor olmasıydı. İlk barışçıl temaslar. Bu şekilde sıfıra yakın ilişkilerin olduğu bir dönemden sonra Osmanlı coğrafyasına ulaşabilen tüccarlar da ortaya çıkmaya başladı. İngiliz tüccarlar zamanla Akdeniz'de kendisine yer edinmeye başlamışlardır. Kanuni dönemine gelindiğinde ise dönemin önemli ticaret merkezlerinden biri olan Girit, Kıbrıs, Trablus, Sakız, Şam gibi yerlerde İngiliz tüccarları aktif olmaya başlamışlardır. Zaten bilindiği üzere İngilizlerin bir coğrafyaya önce şirketleriyle girme alışkanlıklarının bu dönemden miras kaldığı söylenebilir. Anthony Jenkinson isimli bir İngiliz tüccar Halep'te ticaret yaparken Sultan Süleyman'dan bir ticari imtiyaz koparmayı başarıyor. İmtiyaza göre Jenkinson ve bu tüccar adına ticaret yürüten herkes her türlü vergiden muaf olabiliyordu. Bu belge ile birlikte İngiliz uyruklu tüccarlar Muhteşem Süleyman'ın uçsuz bucaksız topraklarında Alışılmışın üstünde haklara sahip oluyorlardı. Bu imtiyaza uymayanların da çok sert bir şekilde cezalandıracağı da imtiyazların içinde yer alan maddeler arasındadır. birinci Elizabeth ve üçüncü Murat dönemi. İmtiyazlarla birlikte ilişkilerde belirli bir ilerleme görülse de esas gelişme birinci Elizabeth döneminde gerçekleşecektir. İki ülkenin birbirine yaklaşmasındaki en büyük etken ortak İspanyol tehdidi altında olunmasıdır. Önceki kraliçe olan Mary, İspanya'nın kralı olan ikinci Philip ile evliydi ve sıkı Katolik bir kraliçeydi. Bu sebeple Protestanlığa karşı amansız bir savaş yürütmüştür. Kendisine Kanlı Mary denilmesinin nedeni de giriştiği pek çok Protestan katliamından dolayıdır. Varisi olmaması dolayısıyla erkek kardeşi Elizabeth tahta çıkmaya hak kazandı. Fakat bu kraliçenin Protestan olması koşulları tamamen tersine çevirmişti. İkinci Philip her ne kadar yeni kraliçeyle evlenmek istese de bu kabul görmedi. İngiltere'deki Protestanlığa burada ayrı bir parantez açmak gerekir. O zamanki Protestan halktaki genel kanıya göre Müslümanlar ile aralarında çok bir fark olmadığı düşüncesi hakimdi. Onlar da bir tanrıya tapıyor, biz de bir tanrıya inanıyoruz. Ve onlar da resimlere ve suretlere tapmıyorlar, biz de tapmıyoruz demekteydiler. Katoliklerle olan ortak özelliklerimizden daha çok ilişkimiz var denmekteydi. Bu durum akıllara Lucas Notaras'ın söylediği sanılan Konstantinopolis'te Latin serpuşu görmektense Türk sarığı görmeyi yeğlerim sözünü akıllara getirmektedir. Benzer mantık olmasıyla beraber tabii ki de İngiltere Bizans kadar çaresiz durumda değildi. Protestan kraliçe Katolikler tarafından sayısız suikasta uğramasının da etkisiyle Hristiyan dünyanın dışından bir müttefike ihtiyaç duymaktaydı. Bu durumda İngiltere İnebahtı Savaşı'nda yenilmiş olan Osmanlı için doğal bir müttefik haline gelmekteydi. Osmanlı da Avrupa'nın mezhep savaşlarından faydalanmak peşindeydi. Basit mantıkla karşısında tek yumruk olmuş bir Avrupa yerine parçalı ve birbiriyle mücadele eden bir Avrupa'yı tercih etmekteydi. Gerçi İngiltere'de Protestanlık sonradan milliyetçi bir yöne evrilse de Osmanlı ve İngiltere çıkarları yönünden ortaklık kurmuşlardır. Mektuplaşmalar. Kraliçenin danışmanı olan Walsingham, Türk İstanbul'da elçilik yapan Harborne aracılığıyla Osmanlı'da anlaşma ortamı aramıştır. Osmanlı tarafındaysa ilişkilerin iyileşmesi konusunda üçüncü Murat'ın hocası Saadettin Efendi çok etkili olmuştur. Tarih on beş Mart bin dokuz yüz yetmiş dokuzu gösterdiğinde ise Sultan üçüncü Murat'ın elçi Harborne aracılığıyla kraliçeye bir mektup gönderdiğini görüyoruz. Mektubun içeriğine bakılacak olursa daha önceden kraliçeye bazı taleplerin cevaben yazıldığı ortaya çıkmaktadır. Mektup şu şekilde. İki ülke arasındaki dostluk ve ahitname-i hümayun gereğince dost ve düşmana karşı birlikte hareket edilecek. Ahitname şartlarına uyulduğu takdirde İngiliz tüccarlarına kimsenin zulüm etmek ihtimali olamaz.
Eskiden Osmanlı padişahları ile dostluk edenler nasıl saygı görüp himaye edilmişlerse size de o şekilde muamele edilecek. İspanya'da esir olan Müslümanların İngiltere tarafından kurtarılması sadakat ve bağlılığınızın göstergesi. Elçinizle göndermiş olduğunuz mektubunuzda Osmanlı donanmasına ilişkin söyledikleriniz hususunda hepsiyle ilgili malumum olmuştur. Baharda büyük bir donanma gönderilmesi kararlaştırıldı. Allahu Teala donanmayı zafere ulaştırsın. Mektuplarda üçüncü Murat'ın hitabı günümüz bakış açısıyla bakıldığında oldukça ilgi çekicidir. Siz dahi südde-i saadetime itaat ve inkiyada sabit kadem olup ol caniplerinde vakıf ve mütalaa olduğunuz ahbarı arz ve ilam etmekten hali olmayasınız. Yani diyor ki kısaca siz bana sığındınız, gerisini merak etmeyin demektedir. Kraliçe de William Harborne'un Türkiye elçisi olarak atamaktadır. Akıllara zaten elçiyken neden bir daha elçi olarak atanıyor sorusu gelebilir. Evet, Harborne elçiydi fakat Londralı bir grup tüccarı temsil ediyordu ve maaşı da o tüccarlar tarafından ödenmekteydi. Kraliçenin atamasıyla birlikte resmi olarak İngiltere'nin elçisi haline gelmektedir. Yani bu durum bir özel teşebbüsün başarılı olması sonucu devlet desteğiyle resmileşmesi şeklinde yorumlanabilir. Atama kararını ilan ederken kullandığı ifadeler de ilgi çekicidir. En şanlı ve yenilmez prens, Türkiye ülkesinin en kudretli hakimi ve Doğu İmparatorluğu'nun hükümdarı Sultan üçüncü Murat Han'ın bizimle bir ittifak ve dostluğa girdiğini ve şanlı imparatorluğun her tarafında tebaamıza serbest dolaşım hakkı verdiğini anlamış bulunuyoruz. İspanya karşıtı ittifak. Kraliçenin emriyle İstanbul'a gelen Harborne görevi gerçekleştirmesi muhtemel bir Osmanlı-İspanyol anlaşmasının ma- mani olmaktı. Bu görevde de başarılı olduğunu söylemek yanlış olmaz. Harborne'u en çok destekleyenlerden biri de dönemin ekonomik, toplumsal, siyasal alanda istatistiklerden, olgulardan ve nesnel durumlardan yararlanarak olayların gelecekteki gelişimleriyle ilgili doğru çıkarımlar yapabilen Saadettin Efendi olmuştur. Osmanlı her ne kadar İspanya donanmasına Akdeniz'de rahat vermese de İspanya artık bir güç haline gelen İngiltere'yi durdurmak ve yapabilirse işgal etmek için adanın yolunu tuttu. İspanyol donanması her ne kadar dönemin en büyük gücü olsa da usta olmadıkları bir coğrafyada olmaları ve ikmali yeterince sağlayamamaları nedeniyle bir başarı kazanamadılar. İspanyollar savaş sırasında çok büyük bir hasar almasa da dönüş yolunda yaşanan fırtınalar yüzünden oldukça büyük kayıplar vermiştir. Fırtınalar ve hastalıklar nedeniyle yüz otuz bir parçalık donanmadan geriye sadece altmış yedi parçalık donanmanın geri dönebildiği sanılmaktadır.
Askerlerin de yarıdan fazlası bu tür nedenlerle telef olmuşlardır. İspanya'nın geri püskürtülmesiyle birlikte İngiltere ve dolayısıyla İspanya engelinden kurtulmak için cesaretlenen Protestanlar uluslararası arenada daha görünür bir hale gelmişlerdir. Levant Şirketi. Bu noktada Levant Company'ye ayrı bir pencere açmak gerekir. Levant, haritada gözüktüğü gibi Akdeniz'in doğusunda kalan bölgeyi ifade eden bir tabirdir. Sonradan Türkiye Tüccar, Tüccarlar Şirketi olarak anılan organizasyon bin beş yüz seksen ikide kraliçenin izniyle kurulmuştur. Burada amaç üretilen İngiliz kıyafetleri gibi ürünlerin pazarlanacağı yeni pazarlar bulmaktı. Fakat Portekiz'i yutan İspanya'nın Akdeniz'deki ve Güney Afrika rotasındaki yollarda hakimiyetiyle birlikte İngiltere, Osmanlı'da geçen baharat ve ipek yolları ile ticaretteki eksikliklerini giderme ihtiyacı hissetmiştir. Bu yollar karayolu olması sebebiyle hem maliyetli hem de oldukça zaman almaktaydı. Fakat İngiltere denizlerde güçlenene kadar buna mecbur kalmıştır. Bu şirket günümüzde modern organize bir şirketten farklı olarak daha çok bir lonca teşkilatı gibi de sayılabilir. Çünkü tüccarlar şirketin kısıtlamalarına uyarak veya avantajlarından faydalanarak bireysel ticaretler yapmaktaydılar. Türk-İngiliz ilişkileri gelişen ticari ilişkilerle birlikte bin altı yüz doksan dokuz yılına kadar problem çıkarmadan devam etmiştir. Peki ne oldu da bin altı yüz doksan dokuzdan sonra ilişkiler değişiklik gösterdi? Bu da başka bir podcast'in konusu olacak. Bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın.